Merhaba değerli arkadaşlar. KPSS çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sorumuz 2023 yılına ait sevgili arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Aşağıda Türkiye'nin bazı tarihi ve kültürel varlıkları hakkında bilgi verilmiştir. Aşağıdaki illerden hangisinde bu tarihi ve kültürel varlıkların biri bulunmaz? Şimdi sevgili arkadaşlar, baktığımız zaman Sümela Manastırı inanç turizminin önemli merkezlerinden biri. Sümela Manastırı arkadaşlar hepinizin bildiği gibi nedir? Trabzon'da yer alır. Troya dünyaca ünlü arkeolojik sit alanlarından biridir ki arkadaşlar bu Çanakkale ilimizde yer alır. Yine Hititlerin başkenti olan Hattuşa Anadolu'nun ilk şehir yerleşmeleri arasında olduğunu söyleyebiliriz ki bu Çorum'da değerli arkadaşlar. Hattuşa. Yine Kral Midas'a ait olduğu bilinen anıt mezar Gordion arkadaşlar. Tabii ki Ankara'da değerli arkadaşlar yer alır ve İzmir'de herhangi bir burada tarihi ve kültürel bir varlık yok diyebiliriz. Sorumuz bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Bir başka çıkmış sorusunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.